Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Yepyeni videodan herkese selamlar. Öncelikle umarım keyifleriniz iyidir. Bizleri soracak olursanız çok çok iyiyiz. Ee, şu an neredeyiz? Bir ev ortamı değil tabii ki. Ee, şu an hastanedeyiz. Bunun detaylarını göstereceğim size. Neden hastanedeyiz? Hem ziyarete geldik hem de e, bizim küçük Noyan'ı birazcık oynatmaya geldik. E, çünkü nasıl oynatmaya geliyorsun hastaneye? Ya burası oyun parkı mı diyenler de olabilir. Evet, burada açık ve kapalı olmak üzere, yani yazlık ve kışlık birçok park alanı var ve çocuklar için oldukça fazla oyun alanı var. E, bu bir tuhaf gelebilir kulağa ama e, bunu hep beraber keşfettiğimizde göreceğiz. Hani sıcak e, su yatağından e, farklı farklı oyun parkurlarına, evet, bir hastanenin içinde bunların hepsi var. Şimdi bu ayrıntıları e, hep beraber e, sizlere göstermek istiyorum. Hem e, dış mekanı hem iç mekanı e, oldukça büyük e, ve aynı zamanda yetişkinler için de lojalar var. Hani oturup da e, çayını kahveni iç, içebiliyorsun, yemeğini yiyebiliyorsun, e, televizyonunu, kitabını okuyabiliyorsun ve oldukça yetişkinler keyifli vakit geçirirken de çocuklar bir o kadar daha e, fazla keyifli vakit geçiriyor. Bunların hepsini hadi bakalım hep beraber görelim.
Ja, hoi.
Yeah. Hallo.
Hey, waar gaan we eigenlijk naartoe?
<laughs> Kom.
Nee. Ja, met mama mee, hè? Ja, oh ja, oh ja, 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 die kant. Die kant op. Ja, daar.
Bye bye. Dag.
Oh, oh, sorry.
Oh. Nee, zo. één, twee, hop, één, twee, drie, hop, zo, ha.
Hop. Ja, hop. Hè, hè. Hier is hij.
Oeh, oeh.
Had hem bijna.
Oh, oh, ja.
Had hem. Zo, ik heb ook deze nog.
Die, één, twee, één, twee, drie, vier.
twee, één, twee, drie, vier. Hoppa. Hop. Oh.
Jongen, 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 jongen,
Oh.
Oh, oh.
jongen, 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 jongen.
Nee, nee. Nee, ah, moet ik zelf doen, hè.
Ja, die is daar.
Ik, ja, ik zal hem even oprapen. Oh, ja.
Evet, böyle küçük bir gösteri yapıyorlar.
Hij.
Hier, ik heb hem.
Hey.
Oy, oy.
Oh,
Oh, oh, oh, oh,
Ah,
Uh-oh.
oh, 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 oh.
goed zo.
oh, dankjewel,
Oh ja.
Oh.
dankjewel, hè, hè.
<laughs>
Ik zal, ik ga ze goed vasthouden.
Ja, één, twee, vasthouden.
Twee, één, twee.
Oké.
Vasthouden, hè.
Okay. één, twee, drie, vier.
Goed vasthouden. Vier.
Hop.
Ah!
Uh-oh.
Oh, sorry, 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 sorry.
Jongen, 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 jongen.
Sorry, sorry, sorry. Ja, sorry, sorry.
Ja, oh, oh, dankjewel.
Oh, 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 oh. Ja, oh, oh.
Dankjewel.
Ja, ik heb hem, uh, ik heb hem ook.
Oh. Ja, wat heb je?
Maar heb je die andere?
Welke?
Die groene?
Groene?
Ja, die andere.
Ja?
Oh. Nee, deze is rood.
Wat? Rood?
Rood, deze is rood.
Ja?
Huh? De, deze is rood, ja.
Ja.
Die is rood, ja.
Die is rood, ja.
En dan die andere, nou, die, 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 nog één. Ja, ja, die ja.
Ja, dat is ik.
Die, die bedoel ik, ja.
Ja, waar is hij? Ja.
Ja, die moet hier moet die. Ja.
Oh, oh ja, is zo gaan we.
Ja, nee, nou klopt het weer.
Nou klopt het weer.
Nou klopt het weer.
Nou klopt het weer.
Nou zijn ze weer samen.
één, twee, één, twee, drie, vier.
Och ja, natuurlijk, ja. Ja. Ach, dankjewel, ja. God, ik moest ze zelf hebben, ja.
Uh-oh.
Hè? Ja. Ja.
<laughs>
Heel leuk. Hop, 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 hop.
Dag. Uh-oh. Piti piti karameli sepeti. Hop. Şimdi Allah Allah. Çikolata. Arkadaşlar şu an hastanenin e, oyun bölümündeyiz. Oldukça keyifli, oldukça neşeli bir yer. E, evet, hastane burası ve neden keyifli, neden neşeli diyorum. E, çocuklar için özellikle e, oldukça keyifli ve neşeli. Şimdi çok çok kısa şunu söylemek istiyorum. Hani videoyu da çok uzatmak istemiyorum. E, hemen size buraları göstermek istiyorum. E, burada ne var? E, çocuklar için öncelikle şöyle bir e, kale yapmışlar. Parkur tarzında. E, çocukları, aileler buraya çok güvenle bırakabiliyor ve ka- kahvelerini alıp yudumlayabiliyorlar. Bunun yanı sıra bir oda var burada. Ee, oda tamamen böyle ışıklı, e, su yatağı olan, yaklaşık iki metrelik bir su yatağı var. Hani insan böyle canı çekiyor, yatmak istiyor. İşte burada Noyan'ımız burada. Her türlü oyuncakla oynama imkanına sahip. Ee, çocuklar için burası bulunmaz bir nimet diyebiliriz. Burada çeşit çeşit arabalar koymuşlar. Peluş oyuncaklar koymuşlar şöyle. Ve e, açık kapalı olmak üzere birkaç tane bunun gibi oyun yerleri var. Ee, anne babaların da burada keyifle localarda oturup da hemen şöyle localara doğru da bir gidelim. Bakın burada langırt var. Ee, oldukça da profesyonel bir masa. Ee, bu da tamamen ücretsiz. Çok keyifli bir masa.
Şimdi arkadaşlar böyle bu şekilde localar var burada. Şimdi bu gördüklerinizin hepsi tamamen ücretsiz. Ee, aileler burada vakit geçirirken, kahvelerini yudumlarken ya da ufak ufak atıştırmalarını yerken, e, keyifle burada hem dinlenmiş oluyorlar hem de hastane stresi diye burada öyle bir şey yok. Hani, e, buraya tedavi olmaya geldiğiniz kesinlikle stres yok, kaos yok. Tamamıyla böyle relax bir şekilde, e, çok az insan var. Geliyor insanlar, tedavisini görüyor ya da bir hasta ziyaretine geliyorlar. Mis gibi. Bakın burası da, şimdi arkadaşlar burası tamamıyla, önce şuradan başlayalım. Şimdi şurada değişik butonlar var. Mavi, yeşil, kırmızı, beyaz. Böyle çocuklar için tamamıyla enerjisini atması için her türlü her şeyi düşünmüşler. Bunun yanı sıra burada yine oturabiliyorsunuz. Çok rahat gözüküyor. Tabii ki de en konforlusu iki metre boyunda. Ee, hani ben bir doksanım. Buraya çok rahat sığabileceğimi düşünüyorum. iki metreden iki metre boyu var. Su yatağı ve, e, şöyle ufak ufak bir sizin için dalgalandıralım. Bardağı koysam üstünde dalgadan devrilir o derece. Ve hafif de ılık. Hani vücudunuzu yakmayacak bir şekilde. Ben bayıldım yani, süper. Işıklarımızı söndürelim. Bu tarafı da bir göstermek istiyorum. Burası da çok fazla. Burada aileler var. Bak burada kitap, e, okumak için. Şimdi arkadaşlar tamamıyla bedava. Yani şöyle söyleyeyim. Bakın.
Çeşit çeşit çaylar. Limonlu, kavunlu, elmalı. Çeşit çeşit çaylar var burada. Şöyle. Bunlardan hepsinden ücretsiz bir şekilde içebiliyorsunuz. Kahvenin her türlüsünü ücretsiz bir şekilde içebiliyorsunuz.
Yeme içme de var.
Ee, atıştırmalıklar var, ufak tefek. Yani e, hijyenik bir ortam en önemlisi.
Bu burada aynen.
Şöyle bakın. Yani bunları neden gösteriyorum? Yaşadığınız ülkede bu tarz e, relax bir ortam var mı? Hani bilirsiniz ya, e, hastaneye gidildiği zaman e, direkt bir kaos insanın aklına gelir, bir stres gelir, bir hastane kokusu, böyle insanlar böyle bir hani birbirini e, yanından, kalabalığından, sesinden, hani direkt hastane deyince insan strese giriyor.
Hastanede özellikle. Hastane kokusu yok en azından çok.
Hani burada öyle bir şey yok. O yüzden burayı göstermek istiyoruz. Yaşadığınız ülkede nasıl, siz de bizimle paylaşın bunu. Şimdi Noyan'a doğru bir bakalım. Noyan, Noyan'ın oldukça keyfi yerinde.
Gözümüz arkada kalmıyor en azından oynarken.
Yani e, tamamen güvenli bir ortam. E, bir tane iki tane değil. Hani aynı anda e, şurada bir on tane yirmi tane çocuk çok rahatlıkla oynar. E, hava sıcak olduğunda da hemen şu camın ardında e, açık hava oyun parkuru var. Yine aileler için masalar var. Hani oldukça keyifli. E, Noyan hiç bu kadar oyuncağı bir arada görmemişti. O yüzden deli gibi hepsiyle ayrı ayrı oynamak istiyor. Hiç zaman kaybetmiyor. Bir de şimdi öbür bölüm var. Öbür bölümü de size göstereceğim. Orası da çok farklı bir dünya. Buranın konsepti bu şekilde ve e, haftada iki defa da çocuklar için paylanço geliyor. Bunun da altını çizelim. Tamamıyla çocuklara hizmet etmek için. Çünkü burası çocuk bölümü ve burası e, tamamıyla çocukları e, mutlu etmek adına.
Mutlu etmek için.
Ve çok kısa da bir bilgi vereyim.
Hazırlanmak.
Şimdi evet, e, Noyan e, iki yaşında, işte üç yaşındaki, dört yaşındaki, beş yaşındaki çocuk buralarda oynayabilir. Peki e, çocuk bölümü on sekiz yaşını doldurmamış kişiler için geçerli. Örneğin işte on yedi yaşındaki. Ee, şimdi arkadaşlar şunun anlamı da hani e, fark edenler eder şöyle bakıldığında. Bu bir annenin doğum yapmak üzere olan bir annenin karnı ve yavrunun da parmakları. Öyle bir figür yapmışlar burada. Gayet de hoş olmuş, anlamlı olmuş. Çok da cici duruyor böyle. Bunu da böyle ufaktan göstermiş olalım.
Evet arkadaşlar, hastaneyi her yerini böyle yeni yıl olarak süslemişler. Çok da cici olmuş. Noyan kom. Noyan kom kom kom. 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 Uh-oh. Noyan. Gel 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 gel. Gel gel. Wow. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Ya her şeyi düşünmüşler. Burası da ayrı bir oyun odası. Ee, şu kovaların içi komple e, oyuncak dolu. Yani insan böyle bir e, oynayası geliyor ya. Bakın dolapların içi değişik değişik kart oyunları vesaire. Ya bir de şöyle bir şey var. Ee, en önemli nokta. Şimdi on yedi yaşında ki bir çocuk tabii ki bunlarla oynamaz. Ama diyelim ki hastanede bir şekilde, e, Allah kimseyi düşürmesin. Peki on beş yaşında, on altı yaşında, on yedi yaşındaki bir çocuk neyle oynar ya da ne ister? İşte bunu geliyorlar, psikolog soruyor. Ee, öncelikle durumunu, e, neden hastaneye yattığını vesaire bunları güzel bir şekilde anlatıyor pedagog. Ee, ondan sonra da e, diyor ki işte bizden bir isteğin var mı? E, çocuk da şimdi hani on altı on yedi yaşındaki çocuk ne ister? E, PlayStation örneğin. Ve diyorlar ki hani PlayStation var, ister misin? Ya da kompütör verelim sana, bilgisayar ister misin? E tabi genelde herkesin evinde bilgisayar olduğu için e, bilgisayarlarını getiriyorlar. Ama PlayStation ya bu muhteşem bir şey. E, odasına e, belki yirmi tane de C D'sini koyuyorlar, oyun C D'si. Çocuğun canı sıkılmasın diye PlayStation oynuyor. Yattığı yerden hem tedavisini görüyor hem PlayStation oynuyor. Böyle keyifli, güzel bir alan ve devamlı da e, temizlik yapıyorlar bayanlar. Şöyle. Yani çok da hijyenik bir ortam. Şöyle. Burası da yine dış mekan. Böyle. Hava güzel olduğu zaman hemen şu kapıdan çıkıp çocuklar burada da oynayabiliyor. Bakın Noyan'a. Noyan. Hmm. O kadar keyifli oynuyor ki. <laughs> <laughs> Ve hani insanların e, buradaki e, çalışan insanların o kadar da güler yüzü var ki hani din, ırk ayrım etmeden e, çok güzel ilgileniyorlar. Güler yüzlerini eksik etmiyorlar. Bu şekilde arkadaşlar burayı da böyle, burası da küçük bir alan. Burayı da böyle göstermiş oldum. Mesela aileler e, çocuklarıyla beraber de hani bu hastanede yatan çocuklarıyla beraber de burada böyle üç D kızma birader oynayıp çocuklarıyla da yine e, sosyalleşebiliyorlar. Bakın oldukça hijyenik her yönüyle, sıcak soğuk su, müzik de dinleyebiliyorsunuz. Yani bu hastanede canının sıkılması mümkün değil gibi ama tabii de yine her zaman söylediğimiz gibi Allah kimseyi hastanelere düşürmesin. Burası yaklaşık benim evime on beş kilometre uzaklıkta Maxima Hastanesi. Veldhoven dediğimiz bir şehirde. Bana da yaklaşık bir on beş kilometre. Böyle burayı da göstermiş oldum. Diğer tarafları da göstereceğim. Şimdilik öbür tarafa doğru yavaş yavaş bir gidelim. Evet arkadaşlar, yani e, ziyarete geldiğimiz bir odayı da şöyle kısaca bir göstereyim. Olay bu. Şu kadar. Şöyle burada mini bir mutfağı var. Bu arada bütün e, aletler Philips markadır. Çünkü Philips Hollanda'nın markası. Burada da yine çocuklar için oldukça eğlenceli bir ortam var. Dokunduğunuz yerde şöyle şöyle e, figürler, resimler. Nereye dokunursanız oradan böyle farklı farklı ışıklar yanıyor. Bakın şöyle göstereyim. Bakın. Çok da güzel yapmışlar. Yani çocuklara burada böyle zekasına göre şeyler yapabilirler. Mesela bakın. Evet arkadaşlar, e, hastaneden çıktık. Şu anda sevgili Noyan'la beraber evimize gideceğiz. Ha Noyan. Evet. Noyan'la bu arada takım giyindik bugün. Siyah pantolon, deri ceket, e, boğazlı kazak. E, Noyan'ın da çok çok uykusu geldi. Ee, öncelikle Allah kimseyi düşürmesin hastanelere. Ee, herkese acil şifalar diliyorum. Umarım herkes sağlığına kavuşur. Hem hasta yatanlar için çok zor hastane, e, hem de e, refakatçi olarak bekleyenler için de çok zor. E, umarım herkes şifasını Rabbim verir. E, öncelikle izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen takipçiler, mevcuttaki takipçiler, e, hepinizi seviyorum. E, çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum izlediğiniz için, destek olduğunuz için. Lütfen yorumlarda da belirtin. E, Her nereden izliyorsanız oradaki hastanelerde de bu tarz çocuklar için e, bu tarz bölümler var mı? E, şu anda da e, çok şiddetli bir şekilde yağmur var. E, biz de evimize doğru gideceğiz. Noyan şu an, Noyan dag yap. Bay bay yap. Evet, Noyan da şöyle selamını verdi. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Noyan. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın.